Türkiye'de 6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde saat 4.17'de 7.7 büyüklüğünde, Elbistan ilçesinde saat 13.24'te 7.6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Kahramanmaraş'ın yanı sıra Hatay, Osmaniye, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Adana, Malatya ve Elazığ'ı vuran asrın felaketinde 53.537 kişi hayatını kaybetti, 107.213 kişi yaralandı. Türkiye'nin uluslararası yardımı da içeren 4. seviye alarm verdiği deprem sonrası 93 ülkeden arama kurtarma ekipleri bölgede çalışmalara katıldı. 120 bin kilometre karelik alanda 14 milyon vatandaşın doğrudan etkilendiği depremler 11 il, 124 ilçe, 6.929 köyle mahallede ağır yıkımlara yol açtı. Ülke genelinde 7 gün süreyle milli yas ilan edilirken deprem bölgesinde ise OHAL kararı alındı. 1999 yılında iki büyük depremle yıkılan Düzce, afet bölgesinde yaşanan acıları iliklerine kadar hissetti. Tüm yurtta olduğu gibi Düzce'deki kamu kuruluşları, mahalli idareler, sivil toplum kuruluşları ve gönüllülerin seferber olduğu deprem sonrası bölgeye su, gıda, ilaç ve giyecek başta olmak üzere tüm yaşam malzemeleri hızla gönderildi. Depremlerde yıkılan 38.901 binada arama, yaşam olduğu belirlenen 26.000 binada arama kurtarma faaliyeti gerçekleştirildi. Bölgede müdahale çalışmaları kapsamında 11.488'i uluslararası, 35.250'si arama kurtarma, 142.000'i güvenlik personeli olmak üzere toplam 650.000 personel görev yaptı. Bölgede 350 çadır kent alanında 645.000 çadır, 414 konteyner, kentte ise 215.224 konteyner kuruldu. Geçici barınma hizmeti kapsamında bugüne kadar 349 bin haneye toplam 14 milyar 453 milyon lira kira desteği ödemesi yapıldı. Bu kapsamda ev sahiplerine 7.500, kiracılara ise 5.000 lira kira destek ödemesi devam ediyor. Diğer yardım ve ödemelerle birlikte deprem bölgesine toplam 106 milyar 728 milyon lira kaynak aktarıldı. Deprem bölgesinde 2 milyon 302 bin binada ve 6 milyon 227 bin bağımsız bölümde hasar tespiti yapıldı. Şu ana kadar enkaz kaldırma işleminin %91'i gerçekleştirildi. Hak sahipliği çalışmaları kapsamında 389 bini konut, 40.658'i iş yeri ve 11.531'i ahır olmak üzere toplam 441.567 hak sahipliği belirlendi. Depremzede vatandaşların yaralarının sarılması çalışmaları kapsamında deprem bölgesinde şehir merkezleri ve köylerde 307 bin konutun yapımına başlandı. Bu kapsamda yerinde dönüşüm projelerinde konutlar için 750 bin lirası hibe, 750 bin lirası kredi, ahırlı köy evleri için 750 bin lirası hibe, 1 milyon lirası kredi ve iş yerleri için 400 bin lirası hibe, 400 bin lirası kredi, 2 yıl ödemesiz ve faizsiz 10 yıl vadeyle kullanıma sunuldu.